Aryasu merhaba.
Merhaba.
Dün yaptığımız, evet tak bakalım hemen gözlüğümüzü. <laughs> Dün yaptığımız slime denemesinden sonra bugün orijinal slime yapacağız. Hem boraks hem de içerisinde kullanacağımız ikinci etken madde.
Slime jeli, bir de boraks, bir de son olarak sim.
Evet, bu üçünü karıştıracağız ve orijinal slime yapacağız.
Ben
Zaten orijinal slime bunlardan oluşuyor. Yani bunlar gerçek.
bir şey diyeyim. Ben sarı kullanmayacağım çünkü sarı ve sarı, sim de sarı olduğu için kullanamıyorum. Turuncuyu kullanacağım. Ya da ikisinden azar azar döküp bir renk oluşturacağım.
O da olabilir. Bakalım hangisini uygun bulursak onu kullanırız. Aslında ayrı ayrı da yapabiliriz. Hem turuncu hem sarı ayrı ayrı renklerde de yapabiliriz. Şimdi sen onu açtığın zaman çünkü hepsini dökeceksin. Hepsini dökünce tabii ki de ne olacak? Ayrı ayrı da yapabiliriz aslında. Hatta birini simli birini simsiz de yapabiliriz.
Yok öyle olmasın ikisi.
Simli mi istiyorsun? Tamam o zaman.
Ama ben bir tane yapmak istiyorum.
Bir tane mi? O zaman rengini seç, o bir tane yapalım.
Ben şu ikisini karıştırmak istiyorum ama.
Ama ikisini karıştırırsan hem çok fazla olacak hem de renk
Baba bir şey soracağım. Turuncuyla sarı karıştırırsa ne olur?
açık turuncu olur.
O zaman <laughs> kullanayım.
İşte tam olarak nasıl bir renk çıkacağını bilmediğim için o riske girelim mi girmeyelim mi? Ya da yap gitsin ya. Yap görelim. Yap görelim bakalım ne çıkacak ortaya.
Başlayalım mı?
Tak gözlüğünü. Önce güvenlik.
Önce güvenlik derken şöyle yaparken elimi sıkıştırdım buraya.
Evet. Evet. Demek ki gözlük takarken bile yaralanabiliyoruz. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz?
İlk şunlardan başlayalım.
Evet. Onlardan başlıyoruz. Onları bir boşalt bakalım kaba.
İlk önce renk vermesi için turuncuyu koyacağım.
Tamam. Boşalt bakalım.
Hepsini mi koyayım?
Hepsini koy.
Çok yer misin?
Yok yok koy. Hepsini koy.
Evet arkadaşlar, turuncu rengimizi döküyoruz.
Hadi bakalım.
Bismillah. Ay çok güzel bir his bunu sıkmak. Arkadaşlar bu arada biz hiç slime yapmamıştık. İlk defa yapıyoruz.
Evet, dünkü faciadan sonra slime yapacağız derken bayağı hamur yaptık. Tamam. Sarıyı da dök şimdi.
Babam videodan sonra bir daha slime yaptı ama o kıtır kıtır oldu.
O da olmadı.
Kıtır kıtır oldu.
O bildiğin hamur oldu ya. Onu aslında fırına atsaydık yerdik yani. O kadar hamur oldu.
Yiyemezdik. İçine şampuan koymuş.
Evet, içine her şeyi koyduk Aryasu. O kadar fazla karışım yaptık ki. Yani aslında çamaşır yıkasaydık çok farklı bir deterjan türü de yaratmış olabiliriz yani.
Bence
O kadar çok şey koyduk ki içerisine.
bir şey diyeceğim.
Hı.
Bence bu çok büyük bir slime olacak. Çünkü iki renk yapanların slime'ı bayağı büyük oluyor.
Ya gramajlarımız az. Aslında biraz daha büyük tüpler olsaydı daha fazla olabilirdi ama.
Ben orada görmüştüm ama annem almadı.
Neden?
Ya bilmiyorum.
Belki de çok fazla yapmayalım diyedir. Çünkü yani slime'ı zaten biliyorsun senin evde oynaman yasak. Bu halıya bulaştığı zaman çıkmayan bir şey. Boşaldı mı o?
Uy boşaldı
Tamam, bunu da boşaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Onu bir karıştıralım, doğru. Önce bir karıştırmamız gerekiyor. Bak zaten bu orijinalde zaten şey gibi değil mi? Slime gibi böyle.
Turuncu oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet. Bu orijinalde slime gibi zaten. Kıvamı da öyle. Birazcık su eklemelisin bence Aryasu ona.
Biraz azar azar su ekleyelim aynen.
Evet, azar azar ekle ki çok sulu olmasın bir de ondan sonra.
Kaşıkla dökeyim o zaman.
Kaşıkla dökme, tam dengeli dökemezsin. Sen direkt bardaktan az bir şey dök bence içerisine. Dök dök dök.
Yeter desen bana.
Tamam. Zaten suyun hiçbiri tabağın içerisine gitmedi. Nereye gitti? Tabii ki de masaya gitti.
Buraya gitti.
Karıştır karıştır.
Biz zaten hiçbir zaman doğru düzgün bir slime yapamıyoruz.
Değil mi? Bize nasip olmadı.
Ben denediğimde de olmuyor aslında. Bu su gibi bir şey oluyor galiba yine. Lütfen olmasın.
Yok yok karıştır. Daha ona su neredeyse hiç dökmedik bile. Ben biraz dökeyim mi?
Olur.
Birazcık.
Bu şey oldu baba, portakal rengi.
Hop. Evet, şimdi karıştır. Bence yeterli bu su.
Portakal rengi oluyor.
Evet, tam portakal rengi oldu değil mi Aryasu?
Ben bunu slime'ı yaptıktan sonra
Şey gibi. Sanki böyle beyazı akı alınmış yumurta gibi oldu. Karıştır bakalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Biraz daha, bence biraz daha su ekleyelim.
boraks ne zaman ekleyeceğiz?
Biraz daha su ekleyelim. Çünkü iki tanesini karıştırdık.
Boraks ne zaman ekleyeceğiz?
Karıştır bakalım. Birazdan da boraksımızı ekleyeceğiz. Tamamen karıştırman lazım onu.
Arkadaşlar şuraya kadar su doldu.
Karıştır, karıştır, karıştır. Suyla iyice karışması lazım ki boraks etkili olsun.
Çok kötü kokuyor.
Evet. Zaten PVA ve bu yapıştırıcı ve boraksın zararlı değil ama ikisi karıştığı zaman gerçekten de kötü bir koku yaratıyor.
Zararlı bir.
Yani kötü de değil de alışık olmadığım bir koku.
Yani çürümüş peynir kokusu yani.
Olabilir. Karışımdan sonra belki düzelir.
Çürümüş peynir de hiç görmedim ama.
Karıştır bakalım. Karıştır, karıştır.
Yapacağım derken sıçrar.
Evet. Şimdi birazcık da boraksımızı eklemeye başlayalım mı?
Aynen bence de.
Hadi bakalım.
Tabağın içine koysam daha iyi olur. Piraks. İkisinden azar azar ekleyeceğim galiba.
Yok, o bir tanesi yeter zaten. Annen iki tane almış ama.
Tamam. Hepsini dökecek miyim?
Hayır hayır. Az biraz döküyoruz. Karıştırıyorsun.
Fıtı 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 fıtı.
Biraz daha, biraz daha. Tamam, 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 tamam. Karıştır. Çok çabuk çünkü katılaşmaya başlıyormuş bu. Hemen slime kıvamına geliyormuş. Karıştır, durma, durma, durma.
Gördün. Ay çok.
Durursan olmaz. Karıştırman gerekiyor.
Simi ne zaman dökeceğiz?
Karıştır, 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 karıştır. Ben simi dışarıdan ekleyeyim o zaman. Karıştır, karıştır, karıştır.
Çok güzel oluyor. Elim yoruldu bunu karıştırırken.
Aa, Aryasu çok güzel oldu ama. Gerçekten çok güzel oldu. Karıştırmaya devam et. Durmak yok, durmak yok.
Elim çok acıyor şu an.
Şimdi biraz daha boraks ekle bakalım. Biliyorsun bunu ne kadar eklersen o kadar katılaşmış oluyor. Tamam, tamam, yeterli. Karıştırmaya devam.
Yarısı zaten duvara gitti.
Karıştır, karıştır, karıştır. Bak yavaş yavaş katılaşmaya başladı, gördün mü?
Tam de katıydı bu.
Ama daha katı olmaya başladı. Bence biraz daha boraks ekleyebilirsin.
Bence de ya.
İstediğimiz kıvama gelene kadar.
Çok katı olmasın ama.
Çok katı da olmayacak ama en azından oynarken yapışıp kalmasın yani. Tamam.
Bence de yeter ya. O kadar çok döktüm ki.
Hadi bakalım. Karıştır, karıştır, karıştır.
Slime haline geldi bile bu.
Evet, karıştır ama bak tam karıştırmadığın için hala topak halinde. Evet, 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 evet.
Biraz su mu eklesek?
Hayır. Karıştırmaya devam et. Artık tamamen katılaşmaya başlayacak o.
Ay elim çok yoruldu. Baba bence bu çok katı oldu.
Bence var ya tam slime oldu artık ha.
Şu gösterebilir miyim?
Oo, bence tamam hazır o ya.
Bence de.
<laughs> Oho, ne güzel uzadı ama Aryasu.
Allah'tan bu elimizden çıkan bir şey çünkü yapışır.
Evet. Ama çok güzel olmadı mı?
Yalnız bak bak şuraya yapıştırıyorum bunu. Şuraya yapıştırıp da oradan çekince çok güzel bir görüntü oluyor.
Elinle uzatsana bir.
Nasıl?
Yani böyle şey gibi, kaşar peyniri gibi böyle. Tutup iki elinle tutup böyle yanlara doğru ayırsana.
Kaşar peynir. Ellerime bulaşmaz inşallah.
Yani ne kadar oynarsan. Oo, bence olmuş bak. <laughs> Aha, bence çok güzel oldu.
Bence harika oldu Aryasu.
Aa, biraz sim ekleyebilir miyiz?
Hem simli oldu. Hı?
Biraz sim ekleyebilir miyiz? Simi görünmüyor bile.
Simi bence şimdi ekleyemeyiz. Ona sim eklersek şu an olmaz o. Çok fazla yapışkan çünkü.
Ne zaman ekleyebiliriz?
Birazcık yoğur bakalım onu böyle. Nasıl olacak?
Ay ben elimde yoğuracağım artık bunu.
Galiba oldu.
<laughs> Arkadaşlar bir şey gösterebilir miyim? Duvarlarınız eğer duvarınızdan çıkacak bir slime yaptıysanız bunu duvara fırlatabilirsiniz. <laughs> Duvarımı.
Evet, onu duvara fırlatırsak bence duvardan ayıramayız onu Aryasu. Fazla yapışkan oldu.
Aynen bence de. Arkadaşlar o yüzden bunu birazcık ben bir videoda gördüm. Böyle slime'ı alıyor böyle yapıyor, yüzüne akıyor kızın. Akmasın diye biraz kolonya sıkıyorlar, böyle hiç eline yapışmıyor.
Bizim slime evet bak boraksı biraz fazla kaçırdık bence. Bizim slime çok şey oldu. Katı.
Katı.
Neden biliyor musun?
Katı sıvı.
Çünkü yeteri kadar karıştırmadık. Katılaşmayı hesap etmedik biz.
Uy.
Bizimki ya şu anda bir hırsız görsek böyle kaçarken bunu fırlatsak ayaklarına dolanır ve hırsızı yakalarız yani o kadar yapışkan.
Arkadaşlar bir şey gösterebilir miyim?
Örümcek adam gibi oldun Aryasu.
Şey bu. Bakın şimdi.
Hoppa. Aa, ses de geliyor.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim bak.
Sık bakalım şöyle.
Bakın ne yapacağım. Şöyle miydi?
Şöyle bir sıksana Aryasu, çıtır çıtır ses çıkarsın.
Tır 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 ses mi çıksın?
Evet.
O işte uzmanım işte babacığım.
Yap bakalım.
Bekle bakalım. Şimdi şunu şöyle bir uzatacağım.
Oho, kocaman oldu ha.
Böyle getiriyorum. Bir şekilde elimden çıkartmam lazım. Sıkıyorum.
Hadi bakalım. Aa. <laughs>
Elimden çok basit bir şekilde çıkıyor.
Değil mi? İlk hali gibi sıvı değil bak.
Böyle.
Yani parçaları kalıyor ama tam şey oldu yani. Katılaştı artık.
Arkadaşlar çok şey. Şöyle yapıştırıyorum.
Tutabilir miyim ben de?
Eline yapışmasın, dikkat et.
Ben de oynamak istiyorum. Birazını ver bana. Birazını ver.
Şurasını.
Evet. Hah. Slime paylaştık. Aha, çok güzel olmuş Aryasu bu. Aha düştü be. Hayda işte bak evde bu yüzden slime yasak. Özellikle bizim halılarımız biliyorsun.
Babamın tüylerini yolacağım.
Ama yapma, olmaz ki.
<laughs>
Bizim evimizdeki halılar biliyorsun Aryasu.
Çok.
Böyle nasıl derler? Tüylü tüylü. Ve bu yapıştığı zaman o tüylerin üzerine çıkmıyor.
Aa evet açtım.
Evet Aryasu, slime'ımızı yaptık. Gerçek slime demek ki böyle oluyormuş. Yani doğru
Ben biraz slime jeli ekledim.
malzemelerden yaparsak slime gerçekten de yapılabiliyormuş değil mi?
Bence yapılıyormuş. Aa bir şey fark ettim.
O zaman
Ben daha demin bunun kenarına slime jeli ekledim ve slime jeli eklediğim yere yapışmıyor elime.
Öyle mi?
Aynen.
Biraz daha belki de üzerine slime jeli sürsek belki de alabilir yapışkanlığı.
Deneyelim.
Onda bayağı varmış Aryasu ya. Sür bakalım üzerine.
Oldu mu?
Karıştırıyorum. Şu an karıştırıyorum, bir saniye. Ellerimden çıkartmam lazım. Slime'ın önceki hali o kadar çok yapışıyor ki.
Aryasu!
Aa! Baba eşortmanını göster.
<laughs> Ben bunu hesap etmedim. Ne ara elimden kaçtı.
Aa, yapışmıyor artık o kadar da. Bakın.
Evet, demek ki slime jeli de o işe yarıyormuş. Yani birazını aslında bunu yaptıktan sonra ayırıp sonradan katılaşırsa sertleştirmek için ya da yapışmasını engellemek için sürebilir misin?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ellerimizde yapışıyor hala biraz.
Evet, ne güzel uzadı ya.
Kaşar peynire benzedi iyice.
<laughs> Ya o değil de benim elimdeki bayağı aşağı aktı, eşofmanıma yapışmış durumda.
İşte arkadaşlar sorunumuz bu.
Evet, yapış yapış. Yani kumaş gördüğü yere çok kolay yapışabiliyor slime.
Benim de Allah'tan önüme
O yüzden zaten annelerin en büyük derdi de bu. Evde oynanan slime'lar genelde ya halıya ya da işte yorganlara vesairelere, battaniyelere.
şeye, yorganlara, halılara, koltuğa yapışırsa annem çıldırır.
Evet, özellikle kıyafetlere çok fazla yapışıyor. O yüzden yani çok fazla kumaşa yaklaştırmamakta fayda var.
Arkadaşlar kanıtını gösterebilirim.
Evet, üzerimize dünkü faciadan sonra ne yaptık? Bu şekilde yağmurluk tarzı bir korumalık giydik.
İyi de ellerimiz ne olacak?
Ellerimize yapacak bir şeyimiz yok Aryasu maalesef. Ama şu bilgiyi verelim.
Arkadaşlar bu arada
Bu ürünün içerisinde PVA olduğu için Aryasu, PVA suda çözülebilen bir malzeme.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Lütfen birazcık şey yapın buna. Boraksını az yapın. Da boraksını böyle de yapabilirsiniz. Çünkü bir şey göstereceğim.
Oo, bak açılmaya da başlamış. Bence var ya bu ovaladıkça kıvama geliyor. Gene düşürüyordum ben elimdekini.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım şimdi ben. İzleyin.
Allah'ım elime dolandı, ben buna bayağı oynamaya başladım.
Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım ben.
Aryasu, onu tabağın içerisinde haricinde bir yere koyma sakın. Evet, bak zar yapmaya da başladı. Bence çok güzel oldu Aryasu. Bence çok güzel yaptık, değil mi? Bu slime aslında işte gerçek slime bu.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenirseniz de çok mutlu oluruz.
Evet, kanalımıza da abone olurlarsa.
Ve zile tıklarsanız da çok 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 mutlu oluruz. Bu arada buraya yapışınca kıyafetimize gelmiyor.
Evet, yeni videolarımızdan haberdar olmaları için zile tıklamaları lazım. Evet ya, ama o kıyafete gelmiyor. Normal bir kıyafet olsa yapışır kalır ve
Masaya yap.
Aryasu, bence videoyu bitirelim çünkü yere aktı.
Ne? Biz bunu böyle yapıştırmayan hale getirdik.
Evet, şu anda yapışmayan hale geldi. Çok da güzel oldu.
Şöyle gösterebilir miyim seni?
Evet. Tamamen anne tavsiyesi sayesinde. Arkadaşlar bu arada yanlış şeyi ekleyin demişiz.
Ay.
Slime jeli değil, içerisine boraks eklediğimiz zaman daha da katılaştığı için haliyle yapışmıyor. Ve anında elimizden pırıl pırıl temizlendi ve çok güzel bir hal aldı.
Arkadaşlar annem döktü bizim elimize biraz.
İstediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz şu anda. Çıtır çıtır da ötebiliyor.
Bu arada
Çok güzel oldu değil mi?
bakın ne yapacağım şimdi.
Çok güzel.
Evet. Pişo.
Bu arada arkadaşlar elimizdekileri de alabiliyoruz.
Pişo. Oynamak ister misin?
Baba, kedinin eli mi var orada?
Pişo bayağı bir kokladı ama. Hop.
Pişircim, ne yapacaksın? Slime'ı da mı yiyeceksin?
Aryasu hazır mısın?
Evet, bakalım uzuyor mu?
Haydi. Aç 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 aç.
Oo!
Ohohoho, kocaman oldu. Daha da uzuyor, daha da uzuyor.
Akıyor.
Aa!
Her yerime geldi.
Toparla hemen, hemen toparla, hemen toparla, çıtırdatalım bunu.
Her yerime geldi.
Evet. Dur. İlk önce katlayacağız. Ondan sonra.
Al ellerimdekileri.
Sık bakalım şunu ne kadar çıtırtacak. <laughs>
<clears throat> Arkadaşlar babamın yüzündeki ifadeyi görmeyin.
Evet, temizleme yöntemi de aynen öyle Aryasu. Vura vura. Hepsini alıyor. Bak elinin üzerine vur. Elinin üzerindekilere vur. Diğer elindekilere, diğer elindekilere.
Arkadaşlar
Üstüne. Heh, vur onlara. Hop tertemiz. Gördün mü? Daha hala biraz var. Onları al da. Evet.
tertemiz oluyor.
Tertemiz oldu.
Şöyle de yapabilirsiniz. Parmaklarınızı arasında. Bayağı güzel oldu slime.
Evet Aryasu. Bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Videoyu beğenin, abone olun, like atın ve bug'a girin.
O zaman herkese
Görüşürüz.